Beraber bu çöpte bulduğum bozuk ve kırık vantilatörün nasıl tamir edileceğini göreceğiz. Bırakayım, bakın. Ayakta bile duramıyor ki ayakları kırık, ayakta duramıyor. Pervanesi sürtme yapıyor. Görelim dostlar. Buyurun vantilatör. Ayakları kırık olduğu için vantilatör. Evet, ne yazık ki bu ayak kısmına takacağız. Yine elimizde böyle bir plastik kutu var dostlar. Şu görmüş olduğunuz kısımda kırık. Bakın şimdi evet. Şablona göre deleceğim. Plastik parça ne yazık ki ayvayı yemiş. Onlardan bir tane kapak buldum. Kullanacağız. Oldukça ağır. Hep birlikte görelim dostlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet dostlar, tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi vantilatörümüz burada. Şimdi ilk yapacağımız işlem bu parçayı kaldıracağız ve bu ayağı buradan sökeceğiz dostlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ayaklarımızı söktük. Daha doğrusu ayağımızı söktük. Şunu şöyle bırakalım. Evet. Şu vidalarımızı da toplayalım. Fırladı. O vidamızı da aldık. Bakın gördüğünüz gibi ayaklarımızı söktük. <clears throat> Ayağımız bu şekilde dostlar. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi kılavuz deliklerimiz var. Şimdi ve bu delikleri matkapla deleceğiz. Daha sonrasında bidon kapağımıza görmüş olduğunuz bu vantilatörümüzü monte edeceğiz dostlar. Hadi bakalım devam. Plastik kapağımıza bu görmüş olduğunuz bidon kapağımızın üzerine koyuyoruz. Ve kılavuz deliklerimizi açıyoruz dostlar. Bakın burada bu görmüş olduğunuz kılavuz, kılavuz deliklerini açtım dostlar. Bakın buralarda rahatlıkla kılavuz deliklerini görebiliyorsunuz. Şimdi bunları matkapla deleceğiz ve vidalarımızı sıkıp ayakla, ayağı sağlamlaştırma işlemini tamamlayacağız dostlar. Evet dostlar, az önce kılavuz deliklerimizi açmıştık gördüğünüz gibi. Şimdi bu deliklerimize matkapla delik açacağız. Biraz daha genişleteceğiz. Hadi bakalım.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi deliklerimizi açtık. Bakın burada deliklerimizi açtık. Şöyle bir deneme deneme yapalım dostlar. Bakalım vidalarımız. Bakalım vidalarımız buraya oluyor mu? Şu elimdeki vidaları görüyorsunuz. Bir deneyelim bakalım vidalarımız olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Arka taraftan da çıktı. Bizim için yeterli. Şimdi şu arka tarafını şöyle bir temizleyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar buraya başka büyük bir tane delik açacağız ki vantilatörümüzün ayağı buraya otursun. Demir buraya girsin dostlar. Şimdi buraya büyük bir tane delik açacağız. Şöyle bir kılavuz delik açarak başlayalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz bu deliği şimdi biraz daha büyüteceğiz ki vantilatörümüz buraya tam otursun. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir delik açtım. Biraz uğraştım ama başardım. Şimdi bunu Şimdi bunu gördüğünüz gibi buraya bu şekilde monta yapacağız. Monte edeceğiz dostlar. Hadi bakalım başlayalım. Son bir tane vida kaldı dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar vidalarımızı taktık. Şimdi vidalarımızı sıkalım. Şöyle. Bakın görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Vidalarımızı sıktık dostlar. Biraz oynama var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da düzelteceğim. Şimdi gördüğünüz gibi dostlar, bakın yine sağa sola yalpalama var. Şöyle göstereyim ben size. Bakın sağa sola yalpalama yapıyor yine. Ama eskisinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim şu anda. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Vidalarımızı attık. Ayağımızı değiştirdik ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Dolayısıyla bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bıraktığım zaman sağa sola yalpa yapıyor, hatta düşüyor. Peki buna nasıl bir çözüm bulacağız da vantilatörümüz ayakta duracak da böyle düşmeyecek? Buna da şöyle bir çözüm düşündüm dostlar. Görmüş olduğunuz bu vidaları kapatmak olan, kapatmak için <laughs> olan bu plastik aksesuarı buralarından deldim. Dört yerinden. Şimdi buralardan ne yapacağım dostlar? Bakın buralara görmüş olduğunuz ayak olarak kullandığım bidon kapağına vidalar sıkacağım dostlar. Üç tarafına. Buraya iple bağlayacağım. Dolayısıyla böylece düşme sorunumuz ortadan kalkacak. Hadi şimdi o işlemi yapalım bakalım. Daha doğrusu ayağımıza vidaları sıkalım. Evet, gördüğünüz gibi dostlar vidalarımı fazla sıkmadım. Çünkü bu görmüş olduğunuz kablodan askı atacağım. Buradan her üç tarafa da böylelikle ayağımızın sallanma sorunu ortadan kalkacak. Şimdi bu işleme başlayalım. Şimdi şöyle bir ölçü alalım. Bunu buraya bağlarsak bu da burada olacak. Bize şu kadarlık üç tane kablo lazım olacak. Evet. Şimdi şunu şöyle bir köşeye bırakalım dostlar. Ben pensemi alıp hemen geliyorum. Aynı şekilde buraya da atıyoruz dostlar düğümümüzü. Vidaları kapatmak için konulan bu plastiğe bağlıyoruz. <laughs> Düşmek için fırsat arıyor şikayetçi ama ben o fırsatı tabii ki de ona vermeyeceğim. Dostlar şimdi bunları sıkıca bağlayalım. Şu şekilde vidamızı sıkacağız.
Vida atacağız dostlar. Tamam. Evet, buraya bir vida daha atacağız dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar, artık vantilatörümüz devrilmeyecek ve dik bir şekilde durabilecek. Şimdi şu vidaları da sıkabiliriz artık. Buradaki vidaları gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra dostlar sıkabiliriz. Örneğin şuradaki görmüş olduğunuz buradaki ayarımızı yaptık. Bu vidamızı sıkalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir ayarlama yapalım. Şöyle duracak vantilatörümüz. Şuradan bir kere daha çevireceğim. Evet. Gördüğünüz gibi dostlar, artık vantilatörümüz sağlam. Hiçbir şekilde düşme yok. Gördüğünüz gibi. Buradaki kablomuz da gergin. Buradaki kablomuz da gergin. Buradaki kablomuz da gergin dostlar. Ben şöyle telefonu çıkaracağım. Size daha rahat gösterebilmek için. Gördüğünüz gibi artık vantilatörümüz kendi başına ayakta durabiliyor dostlar. Biraz uğraştık evet, ama sonunda başardık. Şimdi sıra geldi dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar, bakın şöyle göstereceğim ben size. Hiçbir şekilde vantilatörümüzde düşme yok. Şöyle alalım mı hatta? Şöyle göstereyim ben size. Şöyle biraz daha güneşte göstereyim ben size. Bakın. Görüyorsunuz dostlar, vantilatörümüz bu şekilde. Hiçbir şekilde şu an rüzgar da esmesine rağmen hiçbir şekilde düşme eğiliminde falan değil. Şöyle yapayım.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi vantilatörümüz artık kendi ayakları üzerinde durabiliyor. Hiçbir şekilde düşme falan yok. Bayağı da bir rüzgar esmesine rağmen vantilatörümüz oldukça sağlam oldu. Vantilatörümüzün ayak değişimini tamamladık dostlar. Gördüğünüz gibi böyle pratik bir çözüm buldum. Oldukça kolaydı. Sizler de kendiniz evde bu yöntemi kullanarak vantilatörünüzün, vantilatörünüzün ayaklarını sağlamlaştırabilirsiniz dostlar diyorum. Son olarak çıkardığımız parçayı da ben size göstereyim isterseniz. Evet dostlar, bu da vantilatörümüzün söktüğümüz parçası. Görüyorsunuz dostlar, bu eski parçası. Bakın. Bu da yeni taktığımız bidon kapağından kendimiz uyduruk bir şekilde yaptığımız kapak. Ama inanın bana eskisinden on kat daha sağlam oldu. Vantilatörümüz artık kendi başına ayakta durabiliyor. Düşmüyor dostlar. Dolayısıyla vantilatörümüzün ayakta durma, ayak sorununu çözdük diyebiliriz. Hadi şimdi gelin bir de vantilatörümüzün bu görmüş olduğunuz kısımdaki çatlak kısmıyla ilgilenelim. Burası oldukça titreşim üretiyor dostlar. Bakın görüyorsunuz, buralar oldukça çatlak ve çok fazla titreşim üretiyor. Dolayısıyla bu çatlaklara da bir çözüm bulalım dostlar. Hep birlikte vantilatörümüzü daha sonra çalıştıralım ve testini yapalım. Hadi bakalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu parçayı, bu elimde görmüş olduğunuz eski bir supplement kutusu. İçinde B C A vardı. Spor yapanlar bilir. Neyse, konumuz o değil. Şimdi dostlar, bunun kapağından bir şablon çıkaracağız. Şu görmüş olduğunuz, bakın buraya. Bakın görüyorsunuz. Bunu ben buradaki deliklerden şablon çıkardım dostlar. Bunu buraya işaretleyeceğiz. Şu görmüş olduğunuz kutuya işaretleyeceğiz. Ve keseceğiz dostlar. Daha sonra bu vidaları sökeceğiz. Bu yaptığımız parçayı buraya koyup vidalayacağız. Böylelikle titreşim sorununun da önüne geçmiş olacağız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet dostlar, bu görmüş olduğunuz yeni vidalarımız. Eski vidalarımız biraz daha kısa, kısaydı. Şimdi bu görmüş olduğunuz kapağı ben kesmeye de başladım zaten. Şu elimde görmüş olduğunuz şeffaf şablon kadar keseceğim.
Daha sonra deleceğiz ve görmüş olduğunuz aspiratörümüzün motor yüzüne takacağız dostlar. Böylece buradaki az önce size gösterdiğim çatlakları da ortadan kaldırmış olacağız. Hadi bakalım, artık ona ihtiyacımız yok. Şöyle dört adet vidam var dostlar. Eski vidalardan biraz daha uzun bir vida. Çünkü böyle bir aparat takacağımız için biraz daha uzun vidalara ihtiyacım vardı. Yine bu vidaları sıkmak için tornavida ya da görmüş olduğunuz gibi bir adet alyanım var. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet dostlar, ben yontma işlemimi tamamladım. Gördüğünüz gibi kapağımızı. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım oluyor mu? Tabii bunu yapmamız için öncelikle kılavuz deliği şu orta kısmına bir delik açmamız lazım. Şu motor miline geçirelim dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ortadan deldim. Şimdi bunu bir koyalım bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi kılavuz deliklerimi açtım. Şu arka kısımlarını temizliyorum, çıkan plastikleri. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi parçamız hazır dostlar. Şimdi bir deneyelim bakalım. Sıktık. Son bir adet vidam kaldı dostlar. Şimdi bunu da sıktığım zaman vantilatörümüz kullanıma hazır hale gelecek. Evet dostlar, vantilatörümüz bitti. Sadece pervanesini takmamız kaldı. Şimdi dilerseniz dostlar vantilatörümüzün pervanesini takalım ve hep birlikte teste geçelim. Doğrusu ben de sizlerle beraber heyecanla Finali bekliyorum diyelim dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şimdi sadece pervanemizi takmak kaldı. Pervanemizin de dostlar şöyle bir sorunu var. Şu görmüş olduğunuz parça kırılmış. Dolayısıyla bunu açacağım. Umarım bir sıkıntı çıkarmaz. Bize ekstradan bir iş çıkarmaz. Şu vida çıkmış dostlar. Mile sabitlediğimiz vida. Şimdi şöyle bir açalım bakalım. Büyük an geldi. Şimdi pervanemizin montajına geçiyoruz. Bu somun yuvasında durmadığı için dostlar bize sıkıntı çıkaracak. Milimize pervanemizi monte ettik. Aspiratörümüz kullanıma hazır. Dilerseniz gelin hep beraber test edelim. Bakalım vantilatörümüz nasıl çalışıyor. Hep birlikte görelim dostlar. Yaptığımız tadilat işe yaradı mı? Vantilatörümüz çalışıyor mu? Hadi bakalım, test zamanı. Herkese merhabalar dostlar. Vantilatörümüzün tamirini bitirdik. Kendisini çöpte bulmuştuk. Evlat edindik. Tamiratını yaptık dostlar. Şimdi dilerseniz gelin açalım bakalım vantilatörümüz çalışıyor mu? Son halini hep birlikte görelim dostlar. Vantilatörümüz gayet güzel bir şekilde çalışıyor dostlar. Tekrar merhabalar dostlar. Az önce vantilatörümün testini yaptım. Gayet güzel çalışıyor. Neler yaptık dostlar? Vantilatörümüzün ayağını değiştirdik. Bakın burada eski ayağı var. Görüyorsunuz. Bu eski ayağı. Bu da yeni ayağı dostlar. Ben bunu bir plastik varil kapağından yaptım dostlar. Sağlam olması için böyle destekler attım kablolardan. Yine görmüş olduğunuz pervanemizin görüyorsunuz burada vidası var. Bu vidanın yuvasını yeniledim dostlar. Şu arka kısımda çatlak bir parça vardı. Onu değiştirdim.
Yani vantilatörümüz gayet güzel oldu. Bana bu videoda eşlik eden, bu tamiratta eşlik eden bütün tornavida, matkap, ekipmanlara çok teşekkür ediyorum dostlar. Ne demişler? Acat çalışır, usta ögünür. Hadi bakalım. Devam. Evet dostlar, gördüğünüz gibi vantilatörümüzün tamirini bitirdik. Gördüğünüz gibi kendisi arkamda çalışmaya devam ediyor. Sizler de böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, böyle videoların devamını gelme, devamının gelmesini istiyorsanız konuşamadım. Kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşıp bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tamirat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.